Sonra binbir zorluklarla beni okutmaya, adam etmeye çalışmıştır. Üzerimde hakkı çoktur, ödeyemem hakkını, nur içinde yatsın. Öncelikle mahalle mektebini bitirdim. Hemen ardından Baytar Mektebi'ni birincilikle bitirdim. Edebiyata olan düşkünlüğümden dolayı okullarda edebiyat hakkında dersler verirdik. Çok kitap okurum. Hakkımı yemeyin yani. Bu kadar çok kitap okumasaydım sizlere bu kadar çok eseri nasıl verebilirdim? Biraz da kişilik özelliklerimden bahsedeyim. Bunların hepsi arkadaşlarımın söylediklerinden. Ha, ona göre. Yalan söylemem, dürüstüm. Sonunda öleceğimi bilsem de sözümü tutarım. Sözümü tutmak demişken aklıma bir anım geldi. İsterseniz hemen anlatayım. İstanbul'u bilirsiniz. İstanbul'un Fatih semtindeki evimizden Anadolu yakasında olan arkadaşımın evine edebiyat hakkında istişareler yapmaya giderdik. Bir gün sabah namazına kalktığımda ne göreyim? Dışarıdan bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor. Şimdiki gibi telefonda yok ki hemen arayayım. Cebimde para da yok faytona bineyim. Neyse, size söylemiştim. Sonunda öleceğimi bilsem de sözümü tutarım. Arkadaşımın evine tam 1,5 saatte varmıştım. Sırılsıklam olmuştum. Ama bir de ne göreyim? Kimse yağmur yağıyor diye gelmemiş, evin sahibi ise ben gelmeyeceğim diye komşuya gitmiş. Islandığımda yanıma kar kaldı tabii. Bir daha da o arkadaşımın evine gitmemiştim. Sizlerden isteğim, sonunda öleceğinizi bilseniz de sözünüzü tutun. Size tavsiyem budur, İnsanı onurlu kılan da budur. İnancım gereği dünya malına ve mülkiyetine hiçbir zaman önem vermemişimdir. Marşımızın yazımında verilen ödülü bile elimin tersiyle ittim. Ankara'nın o sert soğuğunda üstüme giyecek bir paltom bile yoktu. Aranızdaki yaşlılar bilir, ceketimiz eskiyince her zaman iç yüzünü çevirttirirdik. Ben insanların gönüllerine hitap eder, onlara bilmediklerini öğretmek için bu kadar çok eser bırakmaya çalıştım. Biraz da savaş yıllarından bahsedeyim. Ah ah, o yıllara hiç dönmek istemiyorum. Milli mücadelede savaşmak için Mustafa Kemal Atatürk'ün yanına gitmiştim. O zamanlarda ona Büyük Gazi deniliyordu. Fakat yaşımın büyük olduğunun gerekçesiyle beni cepheye almamışlardı. Ben de halkımızın bilinçsiz olduğunu gördüm ve bir seyyah gibi, bir evliya gibi yurdumuzun çeşitli yerlerini gezerek vaazlar verdim.
Mustafa Kemal Atatürk halkımızın kalplerine inmiş olan sisi bir bir dağıttı. Bizlere umutlarımızı yeniden hatırlattı. Mücadele azmimizi körükledi. Düşmana boyun eğmemiş asil Türk milletine bir şems gibi, bir güneş gibi doğdu. Zekası ve ileri görüşlülüğü sayesinde bu güzel milletimizi esaretten kurtardı. Gelelim İstiklal Marşımızın yazımına. Bu şeref bana nail olduğu için çok mutluyum. Yazmak sorun değil, yüzlerce yazabilirdim. Ama marşımızın yazımında verilen ödülü duyduktan sonra o yarışmaya katılma hevesim kalmamıştı. Fakat Hasan Basri arkadaşım beni kandırdı ve yarışmadan ödülün kalktığını, benim ise artık o yarışmaya katılabileceğimi söylemişti. Çok sevinmiştim. Şiirimi tam 48 saatte tamamladım. Şimdi dahi olsa tamamlayamam. Çünkü o zamanlarda halkımızın çektiği zulmü ve çileyi göz önüne alarak gönlümün derinliklerinde hissettim. Sizlerden isteğim onu ezberleyin, bol bol okuyun. O size atalarımızdan bir emanettir. Emanete ihanet etmezsiniz değil mi? O zaman da söylediğim gibi şimdi de söylüyorum. Geleceği karanlık görerek azmi ve çabayı bırakmayın. Garba yani batıya hiç güvenmeyin. 63 yıllık hayatımda da atiye hep karanlıktı. Ama biz azmi ve çabayı hiç bırakmadık. Muallimlere sesleniyorum. Atiyi karanlık görerek garba yani batıya hiç güvenmeyin. Neslimizi garb hayranı yapmayın. Kültürümüzün güzel yönleriyle besleyin onları. Neyse sevgili konuklar. Sizler beni dinlediniz, ben de sizlerle dertleştim. Sizleri uzaktan da olsa izliyorum. Söylediklerime bir bir uyun ha. Yolunuz açık olsun, hoşça kalın.